Burdur Müzesi'nden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Burdur Müzesi içerisinde ziyaret edeceğiz. Burada Sagalassos ve Kibrya Antik Kenti'nden gelen tarihi eserleri size göstereceğim. Videomuz başlıyor. İyi seyirler. Evet, Burdur Müzesi'nden çekimimiz başlıyor. İçeride çok güzel eserler var. Evet, burası yazıt. Bu yazıt sınır taşı yazıtı. Evet, burada gerçekten çok güzel eserler var. Evet, bu adamın ayağı bu şekildeyse bu heykelin kendisi ne kadar büyüklükteydi acaba? Marcus Aurelius. Tam bir Roma İmparatoru ismi. Sagalassos. Evet, Sagalassos'u da gezeceğiz. Havalar biraz daha iyileşsin. Evet, bunlar Sagalassos'tan gelen tarihi eserler. Şu yapının büyüklüğü gerçekten devrine göre büyük bir şaheser. Sagalassos kısmını gezmeye devam ediyoruz. Evet, heykelleri gösterip yanlarında da açıklamaları yazıyor. Bereket boynuzu, altın boynuz taşıyan tanrıça gövdesi. Milattan sonra 2. yüzyıl ilk yarısı Aşağı Agora Çeşmesi'nde aitmiş Sagalassos'ta.
Milattan sonra 3. yüzyılın ilk çeyreği Aşağı Agora Çeşmesi'nin 7. Aydakılısına ait. Evet, Sagalassos'un en meşhur Antoninler Çeşmesi. Orada hala bugün orijinaline yakın bir şekilde su gelmekte. Evet, mermerden yontulmuş bir heykel. Mermeri oymuşlar. Bu şekilde mermerleri işlemişler zamanında. Sagalassos'tan gelen tarih eserleri devam ediyoruz. Kül kabı. Sigara mı içilir acaba o dönemde kül kabı? Evet, kazılarda çıkarılan seramik tarihi eserleri. Küçük küçük heykeller yapmışlar zamanında.
Evet, sagalassos kısmını gezdik. Şurayı da göstereyim. Evet arkadaşlar, açıklamasında güneş saati. Evet, zamanında böyle zamanı tahmin etmek adına güneş saati yapmışlar. Aslan ayı formunda bir kaide üzerinde 60 derecelik açıdan bir halka şeklindedir. Saatin iç kısmı dilimli, dış kısmı ise bitkisel bir sarmal motif süslemektedir. Saat halkasının kenarında bu saati yaptıran kişinin adı yazmaktadır. Saat içinde bulunan sabit gösterge çubuğu noksandır. Evet, bir heykel başı Sagalassos'tan getirilen. Evet, mermer bloklara işlenmiş, mermerden yapılmış tarihi eserler. Dans eden kızlar frizi, Kuzeybatı Heran'a aittir. Evet, müzenin sagalassos kısmı bu şekilde. Evet, Burdur Müzesi'nde sergilenen Kremna Kibrya Antik Kenti'nden getirilen tarihi eserleri göstereceğim bir videomda. Kibrya Antik Kenti bir gladyatörler şehri olarak da anılmakta. Zamanında büyük bir ordu olduğu düşünülmekte. Gladyatör frizi. Şöyle mermer bloklar üstünde savaşçı askerleri kazımışlar. Yani o bölgenin büyük ihtimalle çok savaşçı bir coğrafya olduğunu gösteriyor. Gladyatörler Kibrya'da. Şöyle buradaki yazıyı durdurup okumak isteyenler için. Evet, şurada bir askeri üniformasından yapılmış, mermere işlenmiş üniforma. Çok büyük eserler bunlar. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Kibrya Antik Kenti'nin görünüşü.
Erkek başı. O da kadın başı. Giyimli kadın heykeli. Leto heykeli. Asklepios heykeli. Evet, bu heykelin büyüklüğü de ihtişamlı. Herakles heykeli. Evet, bu heykeller büyük olduğuna göre imparatorlukla ilgili. Athena heykeli. Apollon heykeli. Hygieia heykeli. Yine giyimli kadın heykeli. Karşı tarafta da aynısı var. Zeus büstü. Evet, şu ortadakilere de bakalım. Aslanlı figür var. Müthiş köyü diyor. O da büyük ihtimalle bir mezara benziyor.
Evet, bir mezarlıklarda bulunan lahit kapağı. Sanırım zamanın zengin birisiymiş ki bu kadar iştihamlı mezarlık yaptırmış. Ama şimdi ne mezarı kaldı ne kendisi, kim bilir nerede. Evet, şurada da şu heykeli de göstereyim size. Bu da lahit kapağı. Oo. Bunu yaptıranından daha zenginmiş herhalde. Baksanıza mezar kapağını. Bunun altında yatıyor ve böyle bir heykel yaptırıyor. Evet, Burdur Müzesi'nde Kibrya Antik Kenti kısmındaki şaheserler bu şekilde arkadaşlar. Kibria'ya gittiğimizde de orada canlı canlı sizlere de göstermek üzere. Videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.